Arkadaşlar bir dakika. Bugün sizler birlikte size kombin tavsiyesi vereceğim. İlk olarak bu sarı ayıcık. Yani ben böyle diyorum. Ayıcık yaptım bir tane. Saç ile uyumlu bulduğunuz bir saç, ben bunu uyumlu buldum. Şimdi ayıcıkların verdiği böyle üstler var ya. Bu üstlerden sarı olanı seçelim. Alt olarak bu kalsın. Böyle ayakkabı olarak ben sarı ayakkabıyı seçtim. Paten güzel olur diye. Sıradaki yine aynı yüz saç üst kalacak. Sıradaki neydi? Bakalım, pembe. Ay, yanlışlıkla buraya girdik. Bir dakika. Tam stili. Hayır. Pembesini yapacağız. Bunun şimdi pembesini yine üst kalacak. Ay, alt kalacak. Ayakkabı olarak da bu ya da bunu seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Güzel buldum böyle. Ama siz yine de bunu seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. İkisi arasında seçim yapabilirsiniz. Ben bunu kaydetmemiş miyim acaba? Bir dakika. Ha, bunlarmış. Tamam, bu şekilde kaydetmiş. Bu şekilde ya da bu şekilde yapın. Ben bunu tavsiye etmiştim. Yanlışlıkla, pardon, akıl gitti. Yine aynı. <laughs> Aynı. Şimdi mor yapacağız. Artık mor mu lila mı anlamadım. Bunun içinde şu ayakkabıyı seçtim. Bakın çok iyi. Ayakkabıyı ben bu olarak seçtim. Siz de buralardan bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Yani ben bunu seçtim. Güzel duruyor. Şimdi sıradaki mavi. Maviş, maviş, masmavi. Gözleri boncuk maviş. Böyle ayakkabıyı seçtim. Bunda da üst. <laughs> Sıradaki yeşil. Yeşilin ayakkabısı biraz çok komik. Göstereyim mi? Ayakkabı değil. Dımdıks, dımdıks. Da. Bunlar ne ya? Ben bunları görmemişim galiba. Ya. Ha, bunlar ya. Belki de bu kızınki pembe. Bu neyinki? Çok merak ederek sordum. <laughs> Yeşil kombinimiz. Bir şey söyleyeceğim. Şu şeylerin uçlarındaki şey. <laughs> Çok komik oldu. Çok tatlı ama güzel.
Pardon bir dakika. Heh, sıradaki bu. Alt kolye tabii ki. Ayakkabı. Ben bunun için hangisini seçmiştim? Hangisini seçmiştim? Bakacağım. Galiba yok. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Dakika, ben bunu giyeyim diyecektim, ha bu. Tamam. Ha tamam. Bu da bu. Diğer pembe olanı da bu seçmiştim. Tamam. Bu da böyle. Şimdi normal böyle klasiklere gelelim. Ayıcıkları bitirdik. Şimdi bunu giyinin. Altına bu. Sonra ayakkabı olarak da şu. Bakın çok iyi. Yok, acaba ben ayakkabı olarak farklı bir şey mi giydirdim? Ha, bir dakika, pardon, çok özür dilerim. Böyle de giydirebilirsiniz. İsterseniz altı değiştirip ben de yapabilirsiniz. Ben böyle kaydetmişim. Eteklisi de fena değilmiş aslında. <coughs> Evet, tamam. Hemen alttayken bunu giyineceğiz. Üst olarak hangisiydi acaba? Bir dakika. Bu hangisiydi ya? Hangisiydi? Ben bir şey yapmıştım. İyi hatırlıyorum. Bir kombin yapmıştım önceden. Ama hangi üstteydi onu hatırlamaya çalışıyorum. Kaydetmişim midir? Şöyle bunu hatırlıyorum. Yüzü de hatırlıyorum. Ben bir kaydedilmiş mi gidip bir bakayım geleyim hemen. Geldim arkadaşlar da kaydetmemişim. Bir dakika, nasıl kaydedemem ben? Ben bunu kaydetmiştim eminim. Galiba yerine başka bir şey koydum. Ama ben üstüne ne giydiğimi hatırlamıyorum. <gasps> Abi ya. Böyle bilmiyorum, bu muydu? Bu değildi. Bu hayatta değildi. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu asla. Ha bu tamam bu. Böyle bir kombin yapabilirsiniz. Ondan sonracıma son olarak mı göstersem yoksa başka kombinlerde göstersem.
Bir de şu kombine ben bayıldım bu arada. Bir kombin yaptım. Yani kombin pek sayılmaz. Özgürce bir şey. Bakın bir dakika. Saç. Saç olarak hangisi olabilir bu bence. Ben bunu kaydettim bu arada yapacağım şeyi. Çok iyi değil mi? Erkek olanı da bir bakayım. Erkekti. Erkek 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 haline de bakayım bir. Ben hiç bu arada erkek haline göz atmam. Aa, güzelmiş aslında. Fena değil ya. İyi iyi. Tamam. Bunu kaydedeceğim ama şunun yerine kaydedeceğim. Köy kızımızın. Bir dakika, bir espri yapacağım. Aklıma geldi. Ben o espriyi yapmak için yapıp geleyim karakterimi üst üste yapıp geleyim demem için çok özür dilerim çünkü nerede kaldım bilmiyorum. Yapıp geleyim ben onu hemen. Köylü kızı. <laughs> Köylü kızımız hazır. Ta ta ta. Köylü kızı. Köylü kızı. Nasıl köylü kızımız? Bakalım. Köylü kızı, köylü kızı, köylü kızı, köylü kızı. <laughs> Sonra hazır bir kombin daha göstereceğim. Sonra bitireceğim, artık yoruldum. Tamam, artık burada keseyim en iyisi. Kanalımız videomuzdan bu kadardı. Bu arada son olarak göstereyim üstleri de nasıl duruyor. Hemen ilk bunu göstereyim, yeşille, sarılı, morlu, pembeli, mavili, rengarenk, Hello Kitty, zırhım bu, bebe, erkek, bu, bu, bu. Bu arada bir dakika. Hemen son kez bir şey göstereceğim. Çok önemli. Hadi ama. Hadi açıl. Hadi. Bir de bu. Hemen hızlıca yapacağım. Karakteri yapayım. Yoksa olmaz. Bunun bu halini de yapabilirsiniz. Hemen ben bir şey de yer değiştireyim. Şu zırhla. Zırhla yerini değiştireceğim. Hayır, bununla. Tamam, artık videoyu burada kapatacağım. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.